Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir Solo Trynd videosuyla karşınızdayım. Ben Erdinç. Bugün arkadaşlar karşımızda Nasus var. Nasus aslına bakarsanız W'suyla bizi çok fazla counterlıyor arkadaşlar. Yani düz vuruşlarımızı bayağı bir yavaşlattığı için birazcık sıkıntı yaşayabiliriz ki zaten güçlendikten sonra önünde hiçbir şekilde duramayacağız arkadaşlar. O yüzden ilk başlarda bu adamı ezebildiğimiz kadar, darlayabildiğimiz kadar darlayacağız. Yani X P bile aldırmamaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Başaramazsak zaten adam bir ve beş atar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onun adı Nasus. Dediğim gibi darlamam lazım. Adam bir de sürat coşkusu girmiş. Ne alaka onu anlamadım ama. Ghost'u var, ışınlanı yok. Aslında bizim jungle gelse düşürürüz de bu oyun biraz sıkıntı ya. Çünkü Kha'Zix Nasus'a vuramayacak. Eğer ben kasamazsam ben de vuramayacağım. Aurora ve e, Swain'e bakar yani oyun. Çünkü Caitlyn de çok fazla vuramaz. Sıkıntılı bir oyun. Sylas bizim ultimizi alacak, ölmeyecek falan. Umarım bir koridor komple ezer. En azından ben Nasus'la birebir yani başa baş gidersem kazanma şansımız olur. Herkese iyi seyirler şimdiden. Arkadaşlar kanalımız iki bin aboneye geçti. Destek veren herkese gerçekten çok teşekkürler. Sen de destek vermek istiyorsan videolarıma like atıp kanalıma abone olman yeterli. Desteklerinizi esirgemeyin diyelim. Nasus'a X P bile aldırmamamız lazım. Bakacağız, halletmeye çalışacağız. Mecburen koridoru çok fazla iteceğiz. Çünkü üzerine oynamam lazım. Elimizden geleni yapacağız ya. Ölümcül tempoyla girdim. Yani W'sundan kurtulursak. Başarılar dilemiş bir de arkadaş.
Adamın adı Nasus Toginok.
Oo.
Nasus Tokidok.
İsmi de Nasusluymuş bu arada. Birazcık sıkıntılı bir arkadaş belli ki.
Hiç bakma kaç milyar.
Milyar yok da. Keşke bir tane kritik vursaydım ama.
Ananın ama.
Potunu bastı. Oho, dört pot mu? <laughs> Adam dört pot mu almış? üç pot almış. Peksimet mi girmiş bir de? Şimdi J dört var jungle.
Ya şaka mı bu ya?
Aha.
Klasik. Klasik. Teşekkürler. <coughs> Geldi.
Oh.
Nasıl oldu o iş?
Aldık onu. Güzel. Soğukkanlılıkla hallettik orayı. Lan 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 git burayı. Güzel. Güzel arkadaşlar. Gayet soğukkanlı bir şekilde hallettik orayı. Şu Trynd'ın hasarını küçümseyenler cezalandırılıyor. Güzel oluyor. Ama nasıl yani? Nasıl umarım kasılmaz ya.
Bunu da alamadık bir canla, mana yetişmedi ya. Git de minyonunu kes. Niye vuruyorsun ki bana?
Şu ana kadar güzel ilerliyoruz. <laughs> Öyle bir çürüt yok anasını arvadım ya.
Ulan buna gel lan. Eşol eşek ya. Adama kill verdik ya.
C iki.
V P diyor. Gerizekalı mal adam kill aldı. Aç gözlülüğün yüzünden. Neyse koridoru puşla da minyon kaçırsın ya.
Hmm. Minyon kesmiyor, sürekli bana oynuyor. Üstüne bir de Jarvan geliyor. Mis.
Orospu çocuğu çünkü. Lan yavaşlattım adama gir lan. Kazik sana ne sikeyim.
Altı olursan dive olur bu arada.
Anasının amı gibi slow atmışım adama girmiyor amına koyayım.
Minyonun fazla bu sefer.
Tamam. Altı olmazsa öldü.
Baba vallahi yoruldum. Anasını sikeyim yanımdaki adamlar yüzünden yoruldum ya bu oyunda.
Güzel. C dört botta.
Adam göz göre göre geliyor çıkmıyor ya. Lan çık işte geldi lan Jarvan. Çık lan. Ya o verdiğim iki kill'in anasını sikeyim ya. Çalacaksın abi çalacaksın ya ağlasın ya gitsin fitlesin ya. Köpeklere kill vermeyeceksin ya.
Lan bunun burada ne işi var Emre ya?
Geldi.
Eksik kalsın anasını siktiğimin oğlu.
Erdinç abi yukarı. Ha, buradaymış.
Eksik kalsın.
Niye hasar yemiyor peki? Oraya ne yapayım? Ben de mi öleyim?
Bir de veriyor ki.
Güzel. Gelemedim ki. Bu da arkamdan geliyor.
Ekmeği kovalım.
Gitsene yavşak.
Güzel. J dört nerede?
O canı birdi.
Neyse.
Base'den gelir.
iki sıfır başlattım vadeli şu an iki iki.
Ne oğlum onu? Oğlum kaç defa bu?
Güzel. Ulti kullanmadan mis gibi.
Canlara bak. Kafayı yersin.
Dururlarsa ölürler ki.
Aman Nasus kasılıyor yukarıda.
Geliyor ha. Erdinç abi.
Oynarım ki.
Güçlü çara ona göre.
Emre sen benim skoru görmüyorsun herhalde.
Ha, onun skoru da altı kilo var ona göre. Belli olmaz yani. Benim ulti var üstünde. Öyle siz alamaz.
Güzel.
Tek, tek yeri.
Tek yedi tek yedi. Çıkmıyor buradan götür.
Kuleye oyna Emre.
Alamet var.
Flash attı Nasus.
Güzel.
<coughs> Alameti alak.
Abi mi?
Benim...
Hepsi flash attı.
Ne? Niye şey gibi yapıyorum.
Niye stun yedim lan?
Bu sıkıntı işte. Benim ultimi alırsa sıkıntı.
Bastı benimkini alırsa da sıkıntı.
Lan vursana.
Ama açıyorum alameti.
Ya buraya Nasus geldi. Ultim de yok artık.
Keseriz lan. Oğlum ne vurdu lan kulağımı o?
Kuleye vuruyorum da kanka. Kanka kuleye vurdum da yok.
Ya ben onu... Güzel.
Geldim. Sen tek halleden gerçi onu da.
Hallederim de. Geldi kanka, girin.
Aa. Erdinç abi geliyor.
dört beş kişi.
Gel de geliyor.
dört kişi.
Tamam çıktım. Ejderi alsak iyi olur.
Patlayacak ya.
Heh. Nasıl yukarıda?
Emre. Canım az.
Ne lan?
Güzel. Nasus yukarıda, midi arıyorum.
Ha.
Ben de bottayım.
Kule yok, şey yok. Minyon.
Gidiyor amına koydum ya.
Açtık ha kanka. Ananı satayım.
Bota gel o zaman.
Dön.
Bota, ha botta şey yokmuş.
Çok güzel değil mi?
Amına koyayım. Hiç kimseye değmesin, gelsin benim götümde bitsin.
O benim ultimi aldı.
Ne yapacağız buraya?
Ben çıkamayacağım gibi. Çıktım tamam. O çıkamadık.
İnhibitörü aldım ben.
Manyak var kanka.
Emre.
Nasıl ölmedi o ya? Neyse oyunu bitecek.
Aynen öyle.
Ya bu şaka mı ya Kha'Zix? Mal gibi ormanda gezme artık ya.
Emre.
Ha. Ya.
Ulan Emre o hasar.
<laughs>
Reset attı Allah ya. on bir level ya. Emre on yedi level olmuş. on bir level.
Abi.
Ya abi götü random atsa gidiyor geliyor bana çarpıyor siktiğimin ötesi ya.
Adam beni öldürdü ya.
Bak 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 bak. Ha, Captain G G. Ne yapacağız ki Emre biz burada götümüzü sikecekler geri.
Arkadan kapatıyorlar ama ben de geliyorum.
Ha ölsene ya.
Botu açacağım.
Ya ha. Geliyor gidiyor bana sek dönüyor da laşıyor geliyor bana sekiyor. Üstünde paratonel var herhalde ama.
Biraz yok oldu gibi oldu.
Biraz. Hak etti ama bu yok olmayı. Bak koridor itiyor hala.
Nasus nerede? Ölmüş mü?
Nasıl amına koyayım.
Güzel.
Köpek.
Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle size hasarları da göstereyim.
Neyse Onur adına çatak.
Esimizi almışız.
Onur'u severim. Onur'la bir sıkıntı yok.
Yani hasarda da çok iyi durumdayız arkadaşlar. on bir tane kill aldık. Muhtemelen YouTube'a gider. Eğer hoşuna gittiyse like atıp abone olmayı unutma. Teşekkürler.